Ay. Ne diyordum arkadaşlar ben? Unuttum. <laughs> Gerçekten yine unuttum. Niye öyle oluyorum bilmiyorum. Biraz şunlar kurusun. Şu saçımı şöyle almak istiyorum. Daha havalı. İbrahim çok teşekkür ederim. Arkadaşlar. Şimdi sizlerle yoğurt yapmaya gidiyoruz. Hazır mısınız? Ya İbrahim iyi ki varsın. Çok teşekkürler. Ay bir anda ışıktan kırmızı oldum. Ay başıma ağrılar da girdi. Çok güzel. Bunlar ne böyle? Domates mi? Nasıl domates bunlar? Ay şey... Ben yoğurt yemek istiyorum. Yani yoğurt çok sevdiğim için. Yoğurt tabii ki de yemek istiyorum yani. Tabii ki de. Yoksa niye yemeyeyim? Hii, ojem. Arkadaşlar iki dakika sizi şöyle koydum. Ojem, ojeme ne oldu? Bir dakika. Ay ojeme bir şeyler oldu arkadaşlar. Bu arada ışık çok sarı değil mi ya? Şundan koyacağım. Ne bu? Yaban mersini mi? Bir şey bu. Tolga teşekkür ederim. Şundan koyacağım yoğurda. Bir kasemiz. Sonra şöyle bir şey. Kayıyor ki yani yapacak bir şey yok gerçekten. Yaralar seni manzaralar. Yoğurdumuzu açıyoruz. Yoğurdun hepsini koyacağım ya. Az kalmış zaten. Yani böyle küçük küçük yoğurtları her gün tek atıyorum. Hatta bu, bu çok az ya ama şu. Niye öyle az? Bir dakika yoğurt alacağım. Yani büyük yoğurt oldu. <laughs> E, var ya iki üç günde sür... Ay nasıl kırmızı oldum bakmayın. Işıktan. Böyle her gün bitiriyorum ya yoğurt. Evde şu an kaç tane yoğurt var? Bir sürü yoğurt var evde. Bir dakika. Sonra ne alıyoruz biliyor musunuz? Tarçın. Tarçın çok seviyorum. Ve yulaf. Ya şu an ışıktan çok kırmızı görünüyorum. Bekleyin. Sonra bunu böyle kapatalım. Tarçınımızdan biraz alalım. Aha. Tarçın. Ay çok severim ben ya tarçını. Çok seviyorum. Bu kadar yeterli mi? Ay çok da koymayayım da. Arkadaşlar nereye gidiyorsunuz öyle? Şundan da böyle birazcık atalım.
Bir- Böyle bir, birkaç tane dedim, hepsini avuçladım, gördünüz mü? Ay! Kola düştü! Kola düştü! Evet arkadaşlar, size şimdi muhteşem tarifimi şöyle göstermek istiyorum. Bir dakika, güzel bir ışığa geçtikten sonra göstermek istiyorum. Şöyle bakabilirsiniz. Hmm. Ay. dokuz bin kişiyiz. Şimdi artık şarkı açabilirim değil mi? Saçımı bir düzelteyim, Allah'tan yine çarpıldı saçım. Hey, çok güzel değil mi? Art ne? dört milyon hayırlı olsun yazmış biri. <laughs> dört milyonumuz hayırlı olsun. Ben de size hayırlı olsun diyorum çünkü siz de dört milyon oldunuz. P U B G yirmi dört teşekkür ederim.